Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Sporun ve sporcunun her zaman destekçisi olan on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Türkiye Goalball Erkekler dördüncü Ligi'nde Kahramanmaraş'ı temsil eden Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şubesi Goalball takımına hem malzeme desteği verdi hem de EXPO iki bin yirmi üç on iki Şubat Kahramanmaraş logosuyla forma sponsoru oldu.
Görme engelli kardeşlerimiz ve diğer engelli kardeşlerimiz diyelim, tümünün her zaman yanında olduk. Onların ihtiyaçlarını, taleplerini karşılamaya gayret ettik. Geçen defa buluşmamızda bizden malzeme istemişlerdi. Doğrusu ben golbolu bilmiyorum, bak açıkça söylüyorum. Ama o gün öğrendim. Sonra olimpiyatlarda baktım ki bizim kız takımımız, olimpiyatlarda golbol takımımız, kız takımımız olimpiyat şampiyonu oldu. O olimpiyat şampiyonu olan kızlarımızın içinde bir tanesi de Kahramanmaraşlıydı. Onunla da gurur duyduk doğrusu. Şimdi erkek takımlarımızda inşallah çalışarak, gayret ederek aynı başarıyı göstereceklerdir. Buna inanıyoruz. Bugün de erkek takımımıza, değil mi?
Evet.
Erkek takımımıza malzemeleri aldık, malzemelerini aldık. Az sonra kendilerine takdim edeceğiz. İnşallah çok güzel, çok değerli, kendilerinden de üstün başarılar bekliyoruz. Kahramanmaraş'ımızın hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde ismini, ismini andıracaklarından, ismini inşallah gündeme getireceklerinden eminiz.
Engellilik kolay kabul edilecek bir senaryo değil. Engellilik bu toplumda önce dünyaya engelli olarak geliyorsunuz. Önce bir kendinizi bu dünyaya kabul etmeye çalışıyorsunuz. Daha sonra da halka kendinizi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Bu sebepten dolayı engellilik iki aşamadan oluşuyor. Bu aşamayı biz sosyal devlet anlayışı çerçevesinde aştık. Eğitimle, sanatla, kültürle, sporla bunların hepsini biz çözdük. Şu anda görme engelliler olarak hukukçumuz var, eğitimcimiz var, memurumuz var, işçimiz var. Kısacası psikologumuz var. Her bir alanda çalışan görme engelli kardeşlerimiz var. İstihdam alanında, eğitim alanında, spor alanında engellilere sahip çıkıldığı sürece gerek uluslararasında gerekse de ulusal çapta neler yapacağımız ortadadır. Ben bugünkü katkılarından dolayı Hanefi Mahçiçek Başkanıma teşekkür ederken Expo iki bin yirmi üçün Kahramanmaraş'ımıza, Türkiye'mize ve tüm dünyaya hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Manşet, gerçek çok net.